Kombi suyunu nasıl tahliye edebiliriz? Şimdi onun tarifini vereceğiz. Şu alttan şebeke suyu. Bunu kapatıyoruz. Şuradan su doldurma vanasını doldurur şeklinde açıyoruz. Ters yöne. Şuradan sıcak suyu açtığımızda kombinin içerisindeki bar suyu bu şekil boşaltılır. Filtre temizliği yapmak için de aynı yöntem kullanılır. Bu şekil şöyle bar suyu düşüyor şöyle. Kombideki bar suyunu tahliye etmenin en kolay yolu. Şebeke suyunu kapatıyorsunuz. Su doldurma vanasını açıyorsunuz. Ardından da sıcak su, eve gelen sıcak suyu açıyorsunuz. Musluğu bu şekilde tahliye edebilirsiniz. En sağdaki boruda olur. Onun yanındaki zaten şebekedir. Borusu incedir, tapası ufaktır. En sağdaki hem borusu kalındır hem tapası diğerine göre daha kalındır. Buradan bu şekil çıkartıp değiştirebilirsiniz.